Evet sevgili arkadaşlar, şu an Marmaris'teyiz. Uzunyalı sahilindeyiz. Şu an kiteboarding yapan bir sörfçümüz var. Onu izleyeceğiz. Gayet güzel ve başarılı şekilde geliyor. Yanımızda arkadaşımız Umut. Çok değerli ve kıymetlidir. Evet.
Onu ben değilim. Sana
Geçiyoruz. Evet arkadaşlar. Çok başarılı ve rüzgar sörfü dediğimiz kiteboarding. Yürüyelim mi şöyle? Yavaş. Adam rüzgarı
Spor hakkında bilgi verir misin?
konuyla alakalı ama çok fazla bilgiye sahip değilim. Sallarsam olmaz. En iyisi izlemek daha var. Adam zorlanıyor ama. Marmaris sahilindeyiz. Biliyorsunuz dün akşam çok yağmurlu geçti. O yüzden denizlerimizde doğal olarak bir çamurlaşma var. Ama kısa sürede toparlanır galiba.
Bu sporun Türkçe adı ne?
İşte rüzgar sörfü gibi bir şey olması lazım. Adam o tarafa gidiyor değil mi iyice?
Durdurabiliyor musun?
Kamerayı mı? Durdururuz inşallah kanka.
Tekrar
Evet arkadaşlar. Kiteboarding arkadaşımız yaklaştı bize. Gayet başarılı bir çalışma. Keyifli bir aktivite. Yine arkamızı döndüğüm zaman etrafta bir sürü kiteboarding yapacak, rüzgar sörfü yapacak arkadaşlarımız var. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Bizim ülkemiz birçok şeyde geç kaldığı gibi güneş enerjisi ve rüzgar enerjisinde de çok geç kaldı.
Tabii.
Çok geç kaldı.
Şu karşı taraflara takılabilir.
Felaket. Evet arkadaşlar, Marmaris Uzunyalı'dayız. Kiteboarding, rüzgar sörfü yapan arkadaşlarımızı izliyoruz. Marmaris Uzunyalı. Denizlerimiz bugün biraz çamurlu. Neden? Dün akşam aşırı bir yağmur vardı. Yağmurdan doğadan kaynaklanan dere suları tabii derelerin ama çamurlaşmalar uzun sürmez. Belli bir süre sonra normale döner.
Avrupa ile Marmaris Long Beach. Uzunyalı. Martılarımıza bakalım. Şu iplere bak ya. İp ince ha. İp ince. Marmaris gezimiz devam ediyor. Uzunyalı'dayız. Jet skilerimiz, hız teknelerimiz. Martılarımız. Martılar.